Şimdiye kadar hep saldırdınız. Çünkü sizin çünkü sizin varlık gerekçeniz bu. Utanmaz sensin, ustaoğlu utanmaz sensin, haddini bil. İkincisi, ikincisi süreci size yazıklar olsun. Size yazıklar olsun.
Lütfen.
Şimdi sizin o zehirli diliniz, sizin o hakaretlerinizi, sizin hakaretlerinizi çarpıp size iade ediyoruz.
Hasibi dinleyelim lütfen ama. Bir dinleyelim. Bir dinleyelim ama. Söz verdik ama dinleyelim lütfen. Lütfen.
Siz, siz bize hakaret edecek, bize söz söyleyecek bir parti değilsiniz. Tamam mı? İkincisi, şimdi Türk ve Kürt ayrımı yokmuş. İyi. Peki soruyorum. Ben bir Kürt olarak bu mecliste niye ana dilimle konuşamıyorum? Ben bu ülkenin yurttaşı değil miyim? Ben bu ülkede vergi ödemiyor muyum? Diğer bir sorun. Şimdi Kürtlere, Kürtlere Kürt olduğu için işkence eden, Kürt olduğu için inkar eden, Kürt olduğu için imha eden kim? Bu soruyu kendinize sormanız gerekiyor. Şimdi, şimdi açık ve net söyleyelim. Biz, biz bu sürece inanıyoruz. Bu sürecin başarısı için mücadele ettik, edeceğiz. Sayın Öcalan yirmi yedi Şubat çağrısıyla tarihi bir adım atmıştır. Türkiye'nin barışı için, demokrasisi için, geleceği için, Türk ve Kürt halklarının kardeşliği için, eşitliği için. Yeni yüzyıl Türkiye halklarının yüzyılıdır. Türk ve Kürt kardeşliğinin yüzyılıdır.